Hatalı sollama yapan bir kamyon, içinde 10 kişi olan bir otomobil. İki hata 4 cana mal oldu. Ağrı Patnos'ta kamyonla kafa kafaya çarpışan araçta aynı aileden 4 kişi can verdi.
Bir otomobil, bir traktör, bir kamyon. Hatalar zinciri ve acı son. 4 ölü, 8 yaralı.
Beyler yolu boşaltın, arabalar geliyor.
Patnos Bitlis yolu üzerindeki Konakbey köyü yakınları. Ağrı yönüne giden kamyonun sürücüsü önündeki traktörü sollamak istedi. Karşıdan gelen otomobille çarpıştı. Kontrolden çıkan kamyon traktöre de arkadan çarptı. Otomobilde 10 kişi vardı. Şerif, Aysel, Reşit ve Nurcan Taşkın yaşamını yitirdi. 8 kişi yaralandı. Hayatını kaybedenler otomobilin enkazından güçlükle çıkarıldı.